Bir şirkette dağıtım adaleti çalışanların ayni ve nakdi olarak hak ettiğini almasıdır. Çalışanın hak ettiği o şirket içerisinde aynı işi yapan ve aynı statüde olanlarla, aynı sektörde ve benzer ölçekte aynı işi yapan ve aynı statüde olanların ücretlerinin kıyaslanmasıyla bulunur. Dağıtım adaletinin olduğu şirketlerde işe girişten her bir kademeye kadar ücret basamakları bellidir. Zam politikaları keyfi ve kişiye özel değil, gerekçeli ve belli bantlar aralığındadır. Ücrete satın alma gücü olarak bakmayı severiz. Ama çalışanların gözünde ücret çoğu zaman o şirketin nezdinde itibarlarını ve değerlerini gösteren bir indikatördür. Çalışanlar çoğu zaman diğerlerinden daha az para kazandıkları için değil, diğerlerinden daha değersiz görüldükleri için isyan ederler. Çalışanın aynı iş ve katkıyı ortaya koyduğu halde değerinin düşük takdir edilmesi, onda değersizleşme duygusu, sömürülme hissi ve yok sayılma algısını tetikler. Bu algı çalışanın ilişkilerinin şirketle uyum zemininden çatışma zeminine doğru kaydığı olayların başlangıcıdır. Profesyonel hayatımda çalışanların satın alma gücü için çok anlamsız olan ufak meblağların bile aynı işi yapan çalışanlar arasında ücret farkına sebep olduğu zaman büyük problemleri tetiklediğini gözlemledim. Şirketlerde ücretin onorer boyutu göz ardı edilerek satın alma gücüne odaklanılırken bu durum atlanır. Eğer bir şirkette dağıtım adaleti yoksa çalışanlarınıza fazla para verseniz bile onların memnuniyetini sağlayamazsınız. Daha fazla para vererek daha fazla problem üretirsiniz. Gelin şirketinizin ücret ve yan hak süreçlerini dağıtım adaleti perspektifinde daha mutlu çalışanlar yaratmak için birlikte analiz edelim.